Evet arkadaşlar, bir kuzu göbeğinde. Evet, Ecrin kızım şurada bir tane buldu. Hemen onu gösterelim.
Burada.
Aa dur. Ecrin bir tane de ben buldum şurada. <laughs> Bak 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 bak.
Aa, çok tatlı. Görm.
Al babacığım onu.
Aa evet, çok güzel.
Esin'in, Ecrin'inkine bakalım. Nerede Ecrin? Oo, çok gizli o.
Şurada.
Al babacığım onu da.
Ama büyük de yani.
Güzel. Güzel.
Aldım.
Tamam, çok güzel.
Şimdi arıyorum.
Şimdi o varsa ileriye doğru yavaş yavaş ilerleyin.
Nerede bulmuştun baba ya sen?
Bak burada, burada varsa.
Ha bak şurada var.
Aha, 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 tamam, çok güzel. Aferin. Ecrin devam et kızım sen de. Aldın mı bile? Bakayım bir.
Hı? Bak şurada.
Evet. Evet, devam edin. Şöyle baka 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 baka.
Ben de buldum.
Nerede? Gene mi?
Burada.
O maşallah. Evet. Çalıların altında ya.
Abla şunu alsana, şunu koysana.
Çekmem lazım. Dur. Göremiyorum.
Gördün mü? Bak şurada.
Ah, evet. Açtım etrafını.
Koparıyorum. Kopardım.
Onların illa bunların etrafında vardır daha. Devam edin kızım yukarıya doğru. Bir tane bulduk mu etrafını bulacağız onların. Evet. Şöyle bir vadinin oradayız.
Nerede baba? Nerede bulmuştun?
Vadinin orada. Bastığınız yerlerde dikkat edin.
Aa şurada. Buradan mı bulmuştun baba? Bak.
Babacım çiğniyorsun. Çiğnedin bir tanesini. Çiğnedin.
Şunları, şu üçünü, şu dördünü.
Çi Çiğnedin bir tanesini.
Dördünü say mı?
Ayağının altında kızım.
Ha bak şurada var, şurada var.
Ayağının altında, iki altında da.
Esin. Tamam. Bir saniye.
Dinle bir.
Kaldır ayağını. Evet, Esin çiğnedi. Bir tanesini tam ezdi.
Şurada var, şurada var, şurada var, şurada var, şurada var, şurada var, şurada var ve şurada var.
Bir. İki. Üç. Nerede var başka? Heh.
Şurada var, şurada var.
Şunu gördün mü sen?
E, şunu gördün mü? Gördüm baba, üstüne evet.
Dört. Evet, gördüm. Tamam.
Şuradaki de.
Beş. Aa, onu görmedim.
Şurada da var.
Oo.
Bak şuradaki kayayı da göster.
Altı.
Şurada var.
Yedi.
Bunların hepsine baktınız mı?
Evet.
Evet. Şurada da var. Şu.
Sekiz.
Şurada. Onu da gösterdi herhalde.
Dokuz. Şu var.
Şurada da var baba.
On. Oo, orada da var. On bir.
Şimdi.
Başka?
Şunu ablam gösterdi ama bak şuradakiler falan.
On bir. Şurada bir tane kök var.
Şurada baba bak onun üstünde.
Şöyle basmadan yavaş yavaş etrafını arayın gene.
Şunu, şu evet onları ben göstermiştim ya.
Onları gösterdim.
Koparayım mı?
İlk önce bastığınız yere dikkat edin. Sonra basın.
Koparayım mı?
Kopar.
Şu, şu.
Ben de koparıyorum.
He, kopartın.
Tamam kopar.
Kopartın, bunlar büyümeyecek.
Buradaki. Buradaki.
Çok küçüğü bırakın. O bir tane küçük vardı ya.
Bunu sen mi ezdin de?
Küçüğü bırakın.
Olabilir. Bu ezilmiş koyayım mı?
Ezilmiş alın babacığım. O artık olmaz.
Ha şu kayanın içindeki mi?
Ha, onu bırakın. Evet. O küçüğü bırakın.
Bunu mu?
He, onu bırakın.
Evet onu bırakacaksın, şunu alacağım.